Elinde cigarayla.
Kim o? Geliniz. Oğlum herhalde şey geldi. Bir hasta geldi. Koronavirüsten dolayı. Tamam mı? Koronavirüsten herhalde bir hasta geldi. Sürekli kapıya çalıp duruyor. Al onu. Bakın usandım efendim vakkalardan. Al onu çocuğum. Aldın mı? Tamam, geliniz böyle. Ay. Ay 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 ay. Görüyor musun? O kadar vaka sayısı vardı ki anlatamam. Gerçekten yani başım döndü. Gerçekten başım döndü. Al bakayım, kimmiş bu hasta? Bayan mı erkek mi? Tamam gel, bayanmış. Alalım hastayı. Gel bakayım, gel buraya gel. Bir de sigarama karışıyorsun daha muayenehaneye girmeden. Gel bakayım buraya. Gel. Senin gibi kaç tane vaka geldi buraya?
Ne bağırıyorsun ya?
Senle mi? Ben doktorum.
Ne olursa bağırmaya hakkın yok bana.
Ne demek?
Nasıl ne demek?
Kaç tane virüs olayına vakasına bakıyorum ben.
Ben muayeneye geliyorum. Senin bağırmana gelmiyorum.
Ha şimdi asistanıma söylüyorsun ki doktor hanımın elinde sigara var. Sigaran senin götüne girsin. Virüsten dolayı kalkıyorsun bana geliyorsun muayeneye.
Ben hastayım, muayeneye geliyorum. Sen şeyine gelmiyorum.
Dön bakayım şöyle.
He?
Dön ultrasyona doğru. Röntgen. Film çekeceğim. Aa, bıktım usandım ayol. Gel şöyle.
Doktor hanım ne oldu? Sinirlendiniz. Ya sorma, asistanım kalkmış. Kalkmış orospunun bir tanesi gelmiş buraya virüsten dolayı. Virüs yapacağım, iğne yapacağım. Aşı.
Ben aşı maşı olmak istemiyorum.
Aa, neden kız?
Olmak istemiyorum.
Kız bana bak. Benim sağlık müdürlüğünde çalıştığımı biliyorsun değil mi?
Ya ben aşı olmak istemiyorum.
Hayır, olacaksın.
Olmayacağım.
Olmaz.
Ben aşı olmak istemiyorum.
Götünü dön, olmayan <laughs> götün var ya. Götünü dön, iğne yapmak zorundayım hanımefendi. Gerçekten.
Ya ben iğne vurulmayacağım.
Aa kız neden? Ay görüyorsunuz değil mi efendim? Aklım başımdan gitti. Alıyorlar böyleleri. Kalkıyorlar bir de utanmadan kalkıyorlar böyle muayeneye, il sağlığa geliyorlar. Sonradan aşı dediğim zaman da götlerinden olmayan götleri var ya efendim bunların. Olmayan götleri. Dur şöyle. Olmayan götlerinden dolayı da götlerini şeyden korumaya çalışıyorlar. İğneden. O zaman çık dışarıya. Beyefendi bekliyordu, o gelsin. Aa, siz orada beklemede kalın hanımefendi. Az sonra sizi aldırtacağım asistanıma. Yeter ya. Aa, bıktım usandım. Ne virüsmüş efendim öyle bu. Beyefendiyi alalım buraya. Geldi sinirlenme efendim, kalk da sigara içme yani muayenehanede, hastanenin odasında bir hekim doktor olaraktan. Olmaz ki efendim böyle, olmaz. Doktorun seksiliğine bakıp da mı aşı yaptırmadı iğneyi? Bir de yani götü de şey, şöyle dümdüz bir göt gelen hastanın. Gelin bakalım, adınız ne? Ha beyefendiymiş, bari düzgün konuşayım buna. Az önceki orospu bayağı sinir etti beni. Buyurun efendim. Buyurun.
Üşütmem var. Üşütmeyle ateşim var.
Üşütmeniz var. Ha şöyle şöyle şöyle. Biraz bu tarafa. Ha biraz şöyle, ha, tamam. Neyiniz var beyefendi?
Üşütmeyle ateşim var.
Üşütmeyle ateş.
Evet.
Nerenizde?
Üşütme ne olur?
Tamam, götünüzde herhangi bir basur çıktı mı? <laughs> Herhangi bir yara oldu mu?
Yok.
Olmadı. Üşütme mi var?
Üşütme var.
Kafadan mı, beyinden mi, vücutta mı?
Vücutta, vücutta.
Ben doktorum.
Ya doktor o.
Bunlara sormak zorunda. Bağırmayın.
Doktor o.
Güvenlikleri çağırırım.
Çağır güvenlikleri, sana diyorum ki ne üşütmem var.
Üşütme olarak geldiniz. Şikayetiniz o. Anladım. Tamam. Bize virüse karşı henüz üretilmedi. Ama benim hastanemde ürettim ben bunu. Bu aşıyı yaparsam
Ben aşı filan istemiyorum. İğne vurulmak istemiyorum.
olmaz.
Sadece diyorum bende üşütme, ateş var diyorum.
Olmaz öyle şey. Olmaz. Vurulman lazım. Yani bak az önce bir tane bayan geldi. Kalktı oradan ne dedi biliyor musun? Bana karşı çıktı. Bana hakaret etti. Ben doktorum. Profesör doktorum ben. Hastanemiz gereği, müessesemiz gereği yasal işlemler Sağlık Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı'na duyuruluyor.
Ya ben size iğne vurulmaya gelmedim.
Ben şimdi o bayanı tekrar alacağım. Ona bu iğneyi yapacağım, aşıyı.
Ya benim sana üşütmem var.
Hayır, döner misiniz beyefendi?
Ben...
Güvenlik görevlilerini çağırırım. Aksi takdirde bak karşınızda bir bayan var.
Çağır, çağır. Ya çağır, çağır.
Yapmayın böyle. Tamam. Götün dönünüzü. Dönün götünüzü. Hafif elim. Daha iğneye başlamadan soruyorsun doktor hanım eliniz hafif mi değil mi diye. Daha vurmadım evladım. <laughs>